Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla sizlerle tekrar birlikteyim canlarım. Bu açılımımızda ilahi adalet diyeceğiz ve aklınızdaki kişi ilahi adaletin neresinde? Şöyle bir detaylı bakım yapmış olacağız canlarım. Her zaman olacağı gibi kolektifin en yüksek haline olacak şekilde zamansız zamana niyetleneceğim bir açılım yapmak istiyorum. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Açılımlarımın her biri kolektif açılım. Sizler kendi hikayenize uyan alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlatabilirsiniz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de niyetlerimize dahil olmak, emeğimize saygı göstermek ve aramızdaki alma verme dengesini korumak için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Evet, harf kesen burada. Sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin adında ya da soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye e, alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bugünün harfleri. İlk harfim Kastamonu'nun K'si. İkinci harfim Bursa'nın B'si. Üçüncü harfim O ya da Ö harfi. Dördüncü harfim Edirne'nin E'si. Beşinci harfim bir tane daha Kastamonu'nun K'si. Altıncı harfim Adana'nın A'sı. Yedinci harfim U ya da Ü harfiydi canlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle bir yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. Peki bir bakalım sizlerle günün romantik aşk mesajı bize ne fısıldıyor? Geri çekilmek dedi ve der ki dünya ile olan bağlantınızı bir süreliğine kesme zamanı. Geri çekilin ve kendinizi bir dinleyin dedi canlarım. Aa, yan komşumuzda çok tadilat var. Umarım sizlere de çok fazla ses gelmiyor canlarım. Evet, peki. Bir de sizlerle aklınızdaki kişiden Birkaç cümle almak istiyorum. Bakalım. Aklınızdaki kişi karşınızda olsa size ne söylemek istermiş? Hayatımda yeni başlangıçlar yapmak istiyorum. Yeni aşk, iş, eğitim, her şeye sıfırdan başlamak. Beni hala istediğini biliyorum. Yeniden bir araya geleceğimizi ben de hissediyorum. Utangaç ve çekingen biriyim. Beni sıkıştırırsan kaçarım. Aramıza üçüncü kişileri dahil ettiğim için özür dilerim. Seni kırdığım için çok üzgünüm. Böyle olmasını istemezdim. Çok pişmanım ve farkında mısın bilmiyorum ama seni merak ettiğim için her yerden takip ediyorum dedi canlarım. Evet, kişinin mesajları bunlardı. Peki aklınızdaki kişiye önce bir soralım bakalım. Önce bir soralım. Nasılsın diyelim. Gündeminde neler var? Daha sonra ilahi adalet diyelim. Gündeminde ne var biliyor musunuz? Bakın. Dünya nimetlerine düşkünlük, cinsellik ve aşırı haz. Şimdi kişinin e, bu tarz bir gündemi söz konusu olabilir. Bunlarla ilgili yaşadığı sıkıntı olabilir. Şöyle detaylandıracağız bir ama gündemini sorduğumuzda çok fazla dünya işlerine yöneldiğini, dünya nimetlerine kandığını söylediği bir süreci söz konusu. Ee, ve açıkçası şu aralar dürtülerinin çok fazla, arzularının çok fazla olduğunu da söylüyor. Kişi şimdi e, aşk acısı çektiğini, sürekli inişli çıkışlı bir aşk yaşamak zorunda kaldığını, aslında güçlü aşk duygusuyla size bağlı olduğunu ama bu e, sıkıntılı süreci de bir an önce hayatından toparlamak istediğini söylüyor. E, kişinin aile bağı çok kuvvetlendiği bir süreci söz konusu. Aile bağıyla ortak bir işe kalkışmış olabilir, kurduğu bir iş ortaklığı olabilir. Maddi kazanç konusunda kapılarını açmaya çalıştığı bir döngüsü olabilir. Kişi diyor ki evet ben bir şeylerimi toparlamaya çalışıyorum. Aile bağım kuvvetlendi. Daha kibar ve daha saygılı bir birey olmaya çalışıyorum. Maddi kazancımın peşindeyim. Aşk konusunda da para konusunda da artık yükselişe geçmek istiyorum. Tuttuğumu koparmak, kafama koyduğumu gönül rahatlığıyla yapmak istiyorum diyor. Ve otoritesini koymak istiyor. Artık bazı konularda olgun, olgun olmak istediğini, kendi o üzerindeki esaretlerini, engellerini, yorgunluk siyahlarını, bu kısıtlanmış, acı çekmiş bütün gizli düşmanlıklar, her şeyi bitirmek istiyor. Kişi kafasını koyduğunu yapmaya, bir şeylerle ilgili yükselişe geçmeye, özellikle aileyle beraber kurulan iş ortaklıklar veya parasal mevzularda yükseliş de gündeminde söz konusu.
Kişinin gündeminde şans ve baht açıklığı var, güçlü enerjiler var ve açıkçası şu aralar ne istersem sanki elde edebile, e, elde edebilecek bir güce geldim. E, çok fazla kendimi cezalandırdım. Kendim esaret altında hissettim. Kaoslar yaşadım. Bu kaoslarla beraber e, gelen düzen değişikliği, önce yıkıcı sonra yapıcı etkiler yarattı. Birazcık hayatımda sıkıntılı bir sürecim söz konusu. Kişi çok fazla aşk acısı çektiğini, özellikle gideni geri beklediğini, umut ettiğini, bir noktasının eskiyi unutup yeni yöne bakması gerektiğini, bir noktasının da yaşanan her sıkıntıyla ilgili e, yıkıcı yanlarını tattım, artık yapıcı olmam da gerekiyor dediği bir süreci söz konusu. Kişi sizi bir noktada gündeminde ruh eşi olarak benimsemiş. Hatta yaşanan sıkıntılı veya sorunlu süreçlerle ilgili alınacak dersler olduğuna inandığı ve aranızda güçlü aşk duygusunun yoğunluğundan bahsettiği bir süreci söz konusu. Ve seviyorum diyor. Hissiyatım var, duygum var, özlemim var, onu bekledim, çok fazla onu bekledim dediği bir gündemi de üzerinde hakim. Evet. Kişinin anın enerjilerinde, gündeminde bunlar vardı. Peki. O halde soralım aklınızdaki o kişiye. İlahi adalet ne durumda? Hayatında ilahi adalet işliyor mu? Bir söyle bakalım bize, ilahi adalet ne durumda? Kılıç şövalyesiyle açılış yaptık. Şimdi canlarım, birçoğunuzun arasına zaten cümlede de söylemişti, giren üçüncü kişiler var. Engeller var. Bu aldatma olabileceği, ihanet olabileceği gibi aileler, aile büyükleri, gelenekler, görenekler. Bir şekilde bunlar da ilişkinize ve birlikteliğinize dahil olmuş gibi gözüküyor. Kişi şu anda bu konularla ilgili e, gerçekten farkındalık yaşıyor. Yani kişide e, ben evet araya farklı insanlar dahil ettim veya işte aileme karşı gelemedim, engel olamadım. Bundan kaynaklı önümü göremediğim, yolumu çizemedim, gittiğim yolu benim bile göremediğim, benim bile kestiremediğim bir sürecim olmuştu. Bunlarla ilgili çok fazla sıkıntı ve yanlışlık, hata yaşadım diyor.
Kişi bunlarla ilgili zaten kendi dünyasında bir kıyamet koptuğunu, kendi içinde, kendi sürecinde bir takım netleşmeyen, gölge düşen, düşüren konular olduğunu söylüyor. Kişinin hem egoist yanı var, hem bencil yanı var, hem de bir noktada birilerinin lafına sözüne bakıp da hadi bana eyvallah deyip giden bir yanı var. Kişi bu konuyla ilgili bir kere affedilmek istiyor sizin tarafınızdan. Anlayış göstermenizi, affetmenizi ve bazı şeylerde ona yeniden şans ve fırsat vermenizi istediği bir döngüsü söz konusu. Kişinin aile büyükleri, kardeşleri, abileri sürekli herkesin, bir kişinin de değil aslında, sürekli onun ilişkisine dahil olduğunu, sürekli onun ilişkisine karıştığını ya da onun ilişkisine müdavim olduğunu söylüyor. Bundan kaynaklı kişinin çok fazla kafası karışmış, çok fazla dengede ve tutarlılık içerisinde bulunamadığını söylüyor. Kişi şu anda çok fazla geri çekildiğini ama kendine de bir o kadar öfke çalıştırdığını, gergin olduğunu, asabi olduğunu, sıkıntılı bir süreçlerden geçtiğini bizlere söylüyor. Şimdi kişi dengede duramadığını, hayatına dengeye çekemediğini, bununla alaka, alakalı hırs yaptığını zaten söylüyor. Hayatımda bir şeyler dengeli değil, dengeli ilerlemiyor. Çok fazla kafa karışıklığım yaşadım. Gelenek göreneklerim yüzünden başına gelmeyen kalmadı. Aile büyükleri, büyüklerim yüzünden ya da üçüncü kişilerin dahilliği yüzünden başıma gelmeyen kalmadı. Ben bu konuda artık bir şeyleri yeniden başlatmak istiyorum. Bir şeyleri yeniden oldurmak istiyorum. Hatta bu konuda hırs yaptım dediği bir süreci söz konusu. Kişi hala yaşadığınız yıkımların enkazını atamadığını, hala üzerinde olumsuz enerjileri taşıdığını ve yalnız kalmaya ihtiyacım var. Gerçekten ciddi bir geçiş sürecinden geçiyorum. Ciddi bir dönemdeyim, döngüdeyim. Bu süreç benim bazı konularda hem önümü görmeme vesile olacak hem de kendime bulmama vesile olacak. Ve ben o zaman e, bir şeylerle ilgili zafer elde edebileceğim dediği süreci var. Kişi bir kere ilahi adalet sorduk ama yıkımın enkazını zaten atlatamamış. Bunun haricinde dengede duramıyor. Bunun haricinde zaten kişinin bu değnek kraliçesiyle alakalı yaşadığı sıkıntılı döngüleri ve sıkıntılı süreçleri var. Bunlardan dolayı kafası karışık. Bunlardan dolayı hatta kişinin korkuları da çok fazla hakim. Korkuları arasında sizin onu anlamayacağınız, sizin onu affetmeyeceğiniz, belki de sizin onu dinlemeden yargılayacağınız, sizin onun hakkında ee, birden net ve keskin hükümler ve keskin süreçler vereceğiniz, bunlara odaklı olduğunu söylüyor ve kişi bundan dolayı da evet kendi dünyamda yaşadığım sıkıntılı bir döngüm ve sıkıntılı sürecim var. E, yaptığım yanlışların, hatalı ve eksik kaldığım yanlarımın teker teker bilincine ve farkına vardığım bir süreçte ilerliyorum. E, bir şeyleri yapamadım, yapamadığım gibi de çekip gittim. Bundan dolayı affetmene ve yanımda durmana ihtiyacım var diyor.
Kişi sizin ona intikam ım, dürtülerinizin artmaya başladığını savunuyor. Yani evet, ben ona o kadar hata yaptım ki, o kadar yanlış yaptım ki, ben o kadar bu ilişkiden geri çekildim ki intikam dürtülerim ve intikam duyguların senin arttığını düşünüyorum. Bundan kaynaklı korkularım var. Bundan kaynaklı beni affetmeyeceğini düşünüyorum. Oysa ben seni hayatımın şansı ve fırsatı olarak görüyorum. Seninle geçirdiğim güzel günleri çok fazla özlüyorum diyor. Kişi e, hem sizi çok özlediğini, hem kendi dünyasının çok karmaşık olduğunu, bir tane konu da değil. Anne baba faktörü, kardeş faktörü, kişinin e, egoist yanı, kişinin e, yaşadığınız yıkımı atlatamadığı yanı, e, kişinin kafa karışıklıkları, hepsi aslında kişiyi farklı bir evreye getirdiğini, her konuda farklı bir süreç, her durumda farklı bir gündem içerisinde boğuştuğunu savunduğu gündemi söz konusu. Kişi bundan kaynaklı hem ilahi adaletin işlediğini, hem önünü göremediğini, hem yolunu çizemediğini, hem de ee, nasıl diyeyim? Evet, çok kafam karıştı. Evet, çok sıkıntı yaşadım. Bir, bir geçiş sürecindeyim. Yalnız kalmaya ihtiyacım var ama başarı, başarıyı da bu sayede elde edeceğim diyor. Kişi şu anda öyle öfkeli ve öyle gergin ki bakmayın duygularını manipüle ettiğine. Bakmayın şu an çok fazla görüşme, buluşma, yüz yüze gelme arzusu içerisinde ilerliyor. Ama bunu manipüle ediyor. Çok özlemiş. Haddinden fazla özlediğini ama açıkçası hem karşınıza çıkacak yüzünün olmadığını hem de sizin intikam dürtülerinizin devrede olduğunu düşünüyor. Ee, İlahi adalet bir noktadan değil, hayatına, kafasına <laughs> artık birçok noktadan varmış. Ee, ama yeni başlatma, yani yeniden bir süreç başlatma, yeni bir yöne eğilim gösterme, artık bu konularda hatta hırs yapma ve kişinin e, nasıl denir? Sizin affınıza da, sizin onu affetmenize de, sizin ona anlayış göstermenize de çok fazla ihtiyacı olduğunu söylüyor. Öyle böyle değil, dünyasında ve kendi içinde çok fazla fırtınalar koptuğunu savunuyor. İlahi adalet şu anda çok fazla devrede ama hem hayatını düzeltmek hem de sizinle başlayabilmek için kişinin hem ciddi bir geçiş döngüsü var, geçiş dönemi var, hem de bir yalnız kalma ihtiyacı içerisinde olduğunu bizlere söylüyor canlarım. Evet, kişinin ilahi adaletini sorduğumuzda hayatında ne durumda? Hayatında bunların olduğunu bizlere dile getirdi. Canı yanıyor ve sıkıntılı bir enerji içerisinde ilerliyor. Ama hala duygularını, eylemselliklerini, yaptıklarını ya da yapacaklarını da manipüle etmekten kendini geri almıyor diyebilirim.
Peki. O halde. Haydi bakalım, sizler de birden üçe kadar bir sayı tutun. Melek mesajlarınızı alalım. Bakalım bugünkü melek mesajlarınız neler diyecek. Bir numara, iki numara ve üç numara. Evet. Melek mesajlarınız. Bir numara. İste. Bu durum için sana yardım etmemizi istediğinde derhal senin adına işe koyulacağız. Birçok evrensel kanun adına kanun tarafından yöneltiliyoruz. Kendi seçimlerini yapmanı ve kararlar vermene imkan tanıyan özgür irade de bunların arasında. Bu nedenle sabırlı ol, senin talebini bekliyoruz. Yeter ki bizden iste, biz her zaman senin yanına, yanındayız diyen meleğiniz var canlarım. İki numara, oyun. Sevgili insan, işi bir süreliğine bir kenara bırakmanın zamanı. Endişelenme, sorumluluklarını sonuna kadar göz kulak olacağız. Oyunculuk, eğlence ve kahkaha enerjini yükseltecek. Böylece yenilenmiş bir bakış açısı ve yüksek enerjiyle çalışmaya geri döneceksin dedi. Evet, biraz işi gücü bırak ve kendi dünyana yönel dedi canlarım. Evet, üç numara melek mesajın güven duy ve şöyle der. İlerlemek için mutlaka kendine güven duyman gerekmez. Tanrı'nın her yönden senin aracılığınla ve seninle birlikte çalıştığını bilerek Tanrı'ya güvenmek yeterlidir. Tereddüte düşüyorsan bize dayan, biz cesaretini ve inancını yüksek tutacağız dedi. Evet canlarım, bugünkü melek mesajlarımız da bunlarda. O halde ne diyoruz? Aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Bize uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de sevgili evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız, yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir, ilettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.